yirmi beş Şubat iki bin yirmi üç Cumartesi Adana At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Adana programında on koşu var. Tüm koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci koşu. üç yaşlı İngilizlerin satış bir koşusu, bin dokuz yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda liderliği muhtemelen altı numaralı Ömürhan alacaktır. En iç kulvardan başlayacak olan beş numaralı Aşkı Efsa onu yakın takip edebilir. yedi numaralı Bebecito ve dokuz numaralı Asterhill'de tempo beklediğimiz isimler fakat, bu atlar her koşusunda farklı stil deneyebiliyorlar. yedi numaralı Bebecito, beklentilerin yüksek olduğu bir isimdi. Çok iyi gruplarda da önerildi fakat başarı göstermedi. Son yarışlarında toparlandığını ve gücünü koşmaya başladığını gördük. yedi numaralı Bebecito, bugün de uygun rakiplerle lehine gidişatta yarışacak. Önlere yakın gittiği sürece, birincilik mücadelesinde olacağını düşünüyoruz. İlk sıradan yazalım. iki numaralı Dark Destiny ve on numaralı Lady Cassia, idman pistinde beğendiğimiz isimlerdir. Takip atımız dokuz numaralı Aster Hill, beklenen yarışını bir türlü yapamasa da, bu grupta ihmal edilememelidir. Her an sürpriz bir yarış çıkarabilir. Dinçlikle kumda ters koşabilecek durumdaki beş numaralı Aşkı Efsa ile Ayhan Kurşun idaresindeki altı numaralı Ömürhan, tempoyu ağır tutabilirlerse düzlükte ayakta kalabilirler. Son sıradan bu atları da ekleyelim. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız yedi, iki, on, dokuz, beş şeklindedir. İkinci koşu. üç yaşlı İngilizlerin maiden koşusu, bin üç yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşudaki favorimiz, dokuz numaralı Spokesman'dır. Bu safkan son iki yarışında başarılı ikincilikler elde etti. İdaresi zor bir at olduğunu yarışlarında bize gösterdi. Bugün yine Müslüm Çelik idaresinde yarışacak. Ara sonrası yeterli hazırlıkları olan dokuz numaralı Spokesman, eğer yarış içi bir aksilik yaşamazsa kazanacaktır. Biz bu kısa arada bu sorunlarının halledildiğini ve bugün sorunsuz yarışacağını düşünüyoruz. dokuz numaralı Spokesman, günün bankosu olarak yazılabilir.
Üçüncü koşu. beş ve yukarı yaşlı Arapların, şartlı iki koşusu, bin dokuz yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda liderliği dokuz numaralı Boğa Can alacaktır. beş numaralı Berat'ım ve bir numaralı Aşkartay önünde, gittiği yere kadar önde gidecektir. beş numaralı Berat'ım ve bir numaralı Aşkartay, muhtemelen son sekiz yüz civarı tempoyu bire arttırıp aralarında birincilik mücadelesi verirler. Bu metrelerden sonra arka grubun biraz dağılacağını düşünüyoruz. Tempo çok süratli olmayacağı için, düzlükte çok etkili bir sprint gelmeyecektir. Bu durumda, beş numaralı Berat'ım ve bir numaralı Aşkartay arasından bir birinci çıkması muhtemeldir. Bu koşuyu da beş ve bir sıralaması ile geçelim. Dördüncü koşu. üç yaşlı İngilizlerin maiden koşusu, bin üç yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda idman pistinde beğenilen iki ismi ön plana çıkaracağız. dört numaralı Qualizzo ve dokuz numaralı Tortuga, rakiplerinden biraz daha iyi diyebileceğimiz isimlerdir. Çok farklı atlar değiller ancak bu grupta bu görüntüleri ile mutlaka iyi koşmaları gerekir. Rakip olarak bugün için bir at önermeyeceğiz. Bu iki isim dışına çıkmasını beklemiyoruz fakat, yarış günü herhangi bir duyum alırsak, bunu da WhatsApp grubunda paylaşacağız. Bugün için bu koşuyu dört ve dokuz sıralaması ile geçelim. Beşinci koşu. dört ve yukarı yaşlı Arapların, handikap on altı yarışı, iki bin metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda hafif süratli bir tempo bekliyoruz. bir numaralı Ateşim, bu rakipleriden biraz daha süratli bir isimdir. Son yarışlarında ısrarla öne dülen üç numaralı Erciş Güzeli, bugün de önlere erken sarkacaktır. altı numaralı Ergöl ve on iki numaralı Okçu Güzeli de hafif süratli atlar olup, yarışı süratlendirebilirler. Bizim bu koşudaki favorimiz, hatta tek tuttuğumuz isim, dört numaralı Gökçe Kız'dır. Bu safkan, son yarışında da en iç kulvardan start almıştı. Düzlüğe kadar atını bariyer dibinde saklayan aprantisi, düzlük üzerinde rakiplerinin dışına çıkıp düzgün bir sprint kazanmasını bilmişti. Bugün kilosu artıyor olsa da, rakiplerinin çok daha uygun olduğunu görüyoruz. Üstelik yarış içi şartlarda bu safkanın lehine gelişecek. Gökçe Kız'ın son işinde mükemmel gözüktüğünü belirtelim. Aynı formunu koruyan safkan, bugün de lehine şartları değerlendirip kazanmasını bilecektir. dört numaralı Gökçe Kız, günün bankosu olarak yazılabilir.
Altıncı koşu. dört ve yukarı yaşlı Arapların, Grup iki koşusu, bin dokuz yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşunun en süratli atı, on numaralı Zafer Meydanı'dır. bir numaralı Cevher'de süratli bir isim fakat bugün Zafer Meydanı'ndan liderliği alabileceğini düşünmüyoruz. on numaralı Zafer Meydanı, bu grubu her zaman geçebilecek güce sahip bir isim. Fakat Cevher'in varlığı ve grubun kalabalık olması, temponun giderek artacağını gösteriyor. Bu urumda sonlarda avlanabilir. Yine de ilk sıradan yazalım. beş numaralı Mahzun Kral, bu tip şartlarda çok etkili koşuyor. Düzlükte trafik sorunu yaşamazsa, mutlaka etkili olacaktır. sekiz numaralı Taşan, Karataş idaresinde ihmale gelmez. Bu at koşarım derse rakip tanımayacaktır. Son olarak üç numaralı Everest'i yazalım. Uzun arası olsa da, düzenli hazırlıklarla form tuttuğunu biliyoruz. Ayhan Kurşun idaresinde onda yedi yapan Safkan'ı bu grupta ihmal etmeyelim. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız on, beş, sekiz, üç şeklindedir.
WhatsApp hattımız aktif edildi. WhatsApp hattımızın birçok faydası var. Bildiğiniz gibi biz yorumlarımızı yarışlar başlamadan yirmi dört saat önce hazırlıyoruz. Bazı atların son durumlarını öğrenemediğimizde son dakika bilgilerini video aracılığı ile aktaramıyoruz. WhatsApp hattımız üzerinden bu son dakika bilgileri anlık olarak sizlere bildiriliyor. Ayrıca video izlemeye zaman bulamayanlar için de WhatsApp hattımız faydalı olacaktır. WhatsApp hattımıza abone olarak elde edeceğiniz ayrıcalıkları anlatalım. Yarış yorumlarını her gün WhatsApp üzerinden yazılı olarak alabilirsiniz. Videolarda bulunmayan şablon sunumu ve son dakika bilgileri yarışın yapılacağı gün sabah saatlerinde sizlere iletilir. Reklamsız bir şekilde tüm yorumları, güncel bilgileri ve şablonları WhatsApp üzerinden almak isterseniz sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımızı eklemeniz yeterli.
yedinci koşu. dört yaşlı Arapların handikap on beş yarışı, bin dokuz yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Liderliği beş numaralı Koca Memik alacaktır. Onu da üç numaralı Laz Fatih yakın takip edecektir. Bu koşuya çok iyi hazırlıklarla girecek olan üç numaralı Laz Fatih, bugün özlediği birinciliğe ulaşabilir. Uzun zamandır uygun kilo ve lehine şartları yakalayamamıştı. Bugün ilk kez uzun mesafeye çıkacak fakat, pedigrisi gereği biz zorlanacağını düşünmüyoruz. üç numaralı Laz Fatih, Ahmet Çelik idaresinde günün bankosu olarak yazılabilir.
sekizinci koşu. dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin, handikap on altı yarışı, bin dört yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda liderliği beş numaralı Demir Ataş alacaktır. Onu da iki numaralı Anadolu Edası yakın takip edecektir. Çok süratli olmasa da, hafif süratli bir tempo izleyebiliriz. Bu koşuda çok şanslı gördüğümüz isim, iki numaralı Anadolu Edası'dır. Bu safkan, Mehmet Kıyak idaresindeki tek yarışını kazandı. Bugün de lejine şartlarda mücadele edecek. Eğer Demir Ataş'ı yakın takip E D P düzlükte de fazla mücadeleye girmeden onu atlatabilirse, geriden sprint yemeyecektir. Net favorimizdir. beş numaralı Demir Ataş, her şeye rağmen mutlaka kuponlarda olmalıdır. Ciddi rakibini iki boy arkasında tuttuğu sürece, bizce düzlükte diriliğini koruyabilir. İyi form durumuna istinaden kuponlara ekleyelim. üç numaralı Cülük, Kocakaya ile çok daha farklı koşuyor olsa da, bu grupta ihmale gelmez. Son olarak sekiz numaralı Muharebeyi yazalım. Bu grubun ona sert geleceğini düşünmeyin. Yarış tecrübesi arttıkça daha iyi gruplarda da başarılı yarışlarını izleyeceğiz. Bugün kendisini tanıyan binicisi idaresinde, boş kilosu ile iddialı olmasını bekliyoruz. Son sıradan kuponlara eklemekte fayda vardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız iki, beş, sekiz şeklindedir. dokuzuncu koşu. üç yaşlı İngilizlerin maiden koşusu, bin üç yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda iyi koşup kazanamayan ve ban ağır kiloda koşacak isimler var. Yine iyi duruma sahip ancak yarış tecrübesi eksik isimler de var. İlk kez start alacak tayların da pişkin ve hazır olduklarını görüyoruz. Bu saydığımız üç gruba giren atlar için kazanır veya kazanamaz diyemiyoruz. Bugün taktiksel olarak nasıl koşacaklarını da bilemiyoruz. Çok süratli bir tempo beklemiyor olsak da, bu şartlarda beklenmedik sonuçlar oluşabilir. Biz riske girmeyelim, ayrımsız tüm isimleri yazalım ve bu koşuyu kapatalım. onuncu koşu. dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin, şartlı üç yarışı, bin iki yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda çok süratli bir tempo bekliyoruz. Liderliği almak isteyecek çok süratli atlar var.
bir numaralı Kübra Hanım, on numaralı Red Orkestra ve on bir numaralı Baba Aybars, startla beraber öne gelip liderlik mücadelesi verecekler. Bunlara, dört numaralı Blackbird ve beş numaralı Crime Machine de eşlik edecektir. Tempo oldukça süratli başlayabilir. Biz dört atın bu koşuda ayrımsız olarak yazılmasını öneriyoruz. üç numaralı Anzerbalı, yedi numaralı Ballı Kaymaklı, sekiz numaralı Roberta Mia ve on numaralı Red Orkestra arasından biri, muhtemelen bu süratli koşuyu lehine çevirecektir. Sabırlı bir bekleme yapıp düzlükteki atakları ile bu dört at arasından bir birinci çıkacağını düşünüyoruz. Günün son ayağında bu atları ayrımsız yazalım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız üç, yedi, sekiz, on şeklindedir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Yayınlarımızı beğeniyorsanız, teşekkür butonu ile bize destek olabileceğinizi belirtmek isteriz.